Merhaba arkadaşlar. Kekimiz fırından çıktı. Trileçemiz, kekimiz. Şimdi hazırladığımız sütü üstüne dökeceğiz. Dökebilir miyim ki ben bunu?
Tabii ki dökebilirsin.
Döke.
O zaman ben sana yardım edeyim mi? Tamam.
Kamerayı da o sırada ben tutarım.
Tamam. Sen de bu arada keki görüntüle.
Şöyle. Üstüne döküyoruz arkadaşlar. İyicene hepsini süt emene kadar keki.
Evet.
Kek sütü emene kadar, sonuna kadar döküyoruz. Şimdi <laughs> babam döküyor. Taco. <laughs> Oldu herhalde. Köpüğü çıktı. Köpüğü var ya.
Evet. Ben sütü kekin üstüne döktüm.
Şimdi süt
Bundan sonraki aşama neydi?
kek sütü emecek. Üstüne bunu dökeceğiz. Ve
Bu dediğin krem şanti miydi?
krem şantiyi döküyoruz. Ve hazırladığımız neydi ya?
Karamel.
Karamel sosunu döküyoruz.
Evet. Ondan sonra
Şimdi emmesini bekliyorum.
tamam.
Sonra buzdolabına koyup afiyetle yiyebilirsiniz. Ama şu anda şu kek sütünün emmesini bekliyorum.
Bu belirli bir zaman alacağı için bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar bir video çekerek arkadaşlarımıza son haline gösterelim. Tamam mı?
Evet, evet.
O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.